Buradan arkadaşlar yine az önce bahsettiğim gibi Avrupa standartlarında hatları olan vücut genişliği, kafa yapısı, tüy yapısı hepsi harika olan bir eşleme oldu. Bir arkanızı dönün çocuklar. Heh, aferin size. Herkese selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda kuşlarımızı eşliyoruz. Sağ olsun Murat doksan üç oğlu abimin desteğiyle, onun tecrübeleriyle, engin bilgileriyle kuşlarımızı birazdan eşleyeceğiz. Sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip kuşlarımızı eşleyelim. Dostlar şu şekilde yaptık. Murat abi de yanımda zaten. Biz kuşlarımızı eşledik. Çünkü e, analizler yapıyoruz. Kuşların altlarını tıraşlıyoruz. Nasıl tıraşlandığıyla alakalı ayrıca bir video çekeceğim. Kuşlarımızı tek tek eşledik. Sadece burada Murat abinin desteğiyle, tecrübesiyle e, benim gözümden kaçan Murat abinin yıllardır tecrübesinden faydalandık. E, biz de işte gitgide tecrübeleniyoruz arkadaşlar. Şunu belirteceğim. Hiçbir zaman en iyisini, en doğrusunu biliyoruz demiyoruz. Bize göre en doğrusu, bize göre en iyisi diyoruz. E, ve e, günden güne e, üstadlarımızdan ne kaparsak o bizim için kâr. Biz de bunu size yansıtmaya çalışıyoruz. E, şöyle sıradan başlayacağız ve neyi amaçladığımızı Murat abinin ağzından öğreneceğiz. Murat abi burada her zamanki gibi tesbihi elinde. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Baş tacısın.
Hayırlı bereketli olsun kardeşim. İnşallah her şey gönlünce olur.
Allah razı olsun. Murat abinin sesi biraz az çıkıyor arkadaşlar. Hayırlı bereketli olsun. Her şey gönlünce olsun dedi. Ee, şöyle abi. Seni yanıma alayım. Hem kuşlara bakalım. Biraz seni yoracağız. Yorduk aslında. Ee, önce kuşları biz, sen dedin ki kardeşim sabah erken saatlerde yapalım. Bunun sebebini önce senden bir öğrenmek istiyorum. Neden sabah erken saatlerde?
Sabah kuşlar e, ilk uyandığında eş tutma oranları daha yüksek oluyor.
Yani güne eşle uyanıyorlar ve heyecanlı oluyorlar.
Tabii.
O heyecanla birlikte eş tutuyorlar.
Aynen öyle. Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz abi. Şimdi bir numarada bir eşlememiz var. E, Spangle bir erkeğe, Lutino bir dişi eşledim. Ben eşledim bunu özellikle. E, bunun da bir önceki sonuçlarına göre eşledik. E, burada Murat abi e, bana bıraktı. Yine aynı şekilde burada benim kafamda bir plan vardı. Opal erkeğimize yine bir tane temiz vücut Bir spangle dişi eşledik. Kobalt ağırlıklı. E bizim burada amacımız opaldeki kirliliği temizlemek. E, amacımız o. E, üçüncü eşlememizi Murat abi yaptı arkadaşlar. Erkeğimiz D L hattına ait. Bu herkeste olan bir D L hattı var ama bu orijinal arkadaşlar. E, şöyle gösterelim hatta. Yanına yine opal bir dişi attık. Ama bu eşlemeyi neden yaptık?
Bu eşlemeyi kuşların tüy yapısına göre yaptık. Birbirlerinin eksiklerini tamamlasınlar diye yaptık. Yani daha güzel sonuçlar versinler diye yaptık.
Yani burada erkeğin kalıbı var. Dişi biraz daha uzun. E, kafa ve gerdanları birbirini tamamlıyor diyelim.
Doğrudur. Tüy yapısı birbirini tamamlıyor.
Evet, birbirini tüy yapısı tamamlıyor. Geldik bir sonraki işlememize. Bunlar yuvada arkadaşlar. Hiç bozmak istemiyorum. Daha sonra göstermeye çalışırız. Bir sonraki eşlememiz burada. Murat abi şöyle biraz daha yaklaşırsan, biraz da sesin yükselirse çok mutlu olurum. Buradaki eşlememizi neye göre yaptık abi?
Yani buradaki eşlememizi de e, güzel vasıflı renk yavruları almak.
Yani koyu kanat bir erkeğe spangle bir dişi eşledik.
Spangle işi, ya genelde spangle'ları tarçınla eşliyorlar ama koyu kanatla eşlediğinde de daha güzel renk sonuçları veriyor.
Evet, ana renk, ata renkler.
Tabii.
Evet, burası da böyle oldu. Yine burada bir tane gri erkeğimiz var. Bunun yanında hemen yuvaya girmiş bakın. Yine spangle bir dişi. Arkadaşlar bu eşleme daha önceki bir eşleme ve sonucu burada. Ya bu sonuç. Şimdi buradan iyi bir sonuç almışız. Ve bu sonucu bozmadık. Aynı sonucu almaya çalıştık. Buradan devam edelim abi. Buradaki erkeğin karşılığına daha fit, hani daha böyle ince diyelim.
Ya tabii vücut, şimdi iki tane kalın kuşu veya iki ince kuşu eşleme yanlış sonuçlar verir. Vücut yapısına, kemik yapısına, tüy yapısına göre eşleme yapmak gerekiyor.
Evet abi, teşekkür ediyoruz. Bir sonraki eşlememiz hemen şuradan gösterelim. Konrades Spangle erkeğimize yine tarçın, opal, sarı yüz bir dişi eşledik. Şimdi buradaki eşlemeyi de yine sağ olsun Murat abi yaptı. Hatta e, yani burada arkadaşlar zaten hep söylüyorum videolarda. Şimdi benim üretimhanemdeki şu an otuz altı box var. Burada yirmi yedi takım show jumbo eşledik. Benim kuşlarımın genel olarak yani yüzde seksen kanatlı Murat doksan üç oğlunun soyundan gelme. Murat abinin soy hattı da e, Konrades, Zenne, biri Daktır. Bir de kim vardı abi? Biri daha vardı.
Florian Bird.
Ee, ha, Florian Bird. Bir de Florian Bird arkadaşlar. İşte bu hatlardan gelme e, bir e, burada ne oluşturduk? Koloni oluşturduk. E, burada da Murat abi ne için böyle bir eşleme yaptık?
Ya burada sarı spangle yavru almak için böyle bir eşleme yaptık.
Şimdi burada erkeğin gerdanı biraz içe doğru V şeklinde geliyor. Dişinin gerdanı da tam tersi dışa doğru geliyor.
Dışa doğru geniş ve benekli.
Biz burada yavrularda hem basıp hem de böyle maskesi düzgün bir yavru istiyoruz inşallah.
Benekleri koyu. Evet.
Allah'tan nasip olursa. Burayı bitirdik. Geldik bir sonraki eşlememize. Burada da Violet, Painted ne derseniz artık erkeğimize bir tane tarçın mor lila arası bir e, dişi eşledik. Burada da tamamen renk için eşledik değil mi abi? Yani e, vasıfla alakalı bir eşleme değil, renge gittik arkadaşlar.
Renk, evet, renk. Hem vasıf hem renk.
He, yani vasıf zaten kuşlar vasıflı. Hani anne baba gibi gelse, bunun yanında da renkli gelse biz öpüp başımıza koyarız.
Tabii canım.
Geldik bir sonraki eşlememize. Burada yine Conrades tarçın erkeğimiz var arkadaşlar. Onun yanına da yine Kobalt Spangle gri bir dişi eşlemesi yaptık. Burası tamamen vasıf odaklı ve aynı zamanda Spangle'ın soyundan gelme bir erkek.
Bak.
Annesi Spangle'dı. Yavrularda da yine mavi Spangle'lar, yine tarçın kanatlı kuşlar elde ettik.
Doğru.
Burası zaten ee, şöyle diyeyim, hani Murat abi dese de iyi olur da bu, bu çift ol, yani olması gereken bir çift. Ya bunun üstü daha yok yani bana göre.
Tabii canım.
Yani böyle bir takım, böyle bir dişi, böyle bir erkek e, international, yani Avrupa'da bile tercih edilen kuş stili, e, olması gereken vücut hatları. E, yani hepsi böyle olsun. Harika bir durum zaten bizim için. Doğru mu abi?
Doğru.
Çok teşekkür ediyorum abi. Geldik bir sonraki eşlememize. Burada da arkadaşlar yine az önce bahsettiğim gibi Avrupa standartlarında hatları olan vücut genişliği, kafa yapısı, tüy yapısı hepsi harika olan bir eşleme oldu. Bir arkanızı dönün çocuklar. Heh, aferin size. Abi buradaki eşlemeyi nasıl değerlendiriyoruz?
Buradaki eşlemenin amacı D F yavru almak. Vasıflı D F yavrular almak.
Buradan vasıflı D P yavrular elde edeceğiz. Aynı zamanda da spangle yavrularımız gelecek.
Aynı zamanda da spangle yavrular.
Evet. Burada dişi biraz e, genç olduğu için biraz ne derler sert davranıyor, heyecanlı davranıyor ama erkeğimiz onun üstesinden gelecek. Bu arada şunu da belirteyim. E, biz özellikle hani Murat abinin dikkat ediyorsunuz, tecrübeli erkeğe tecrübesiz dişi, tecrübesiz dişiye de tecrübeli erkek, tam tersi.
Doğru mu? Doğru.
İşte öyle bir şeyler yaptık. E, en azından bu dişimiz yirmi dörtlü, bu dişimiz, bu erkeğimiz yirmi ikili arkadaşlar. Buna işte biraz daha tecrübe kazandıracak inşallah. Geldik bir sonraki takımımıza. Yine burada az önceki takım gibi bakın şöyle gösterelim. Ee, tarçın gri bir erkeğimize yine painted bir dişi eşledik. Buradan da yine e, tarçın renkli ve e, gri sarı yüzlü kuşlar elde edeceğiz inşallah.
Sarı yüz yavrular aldım.
Belki aynı rengin gri sarı yüzlü olabilir şu şekilde ama yüzü beyaz değil sarı olabilir. Bir sonraki eşlememiz bu takımda yuvaya hemen ilgi duyan takımlardan şöyle gösterelim. Evet, buradaki amacımız da arkadaşlar lila spangle erkeğimize mavi bir dişi atarak hem spangle hem de koyu kanatlı koyu renkli yavrular elde etmek olacak inşallah. Abi şuradaki açıklamayı da senden istiyorum. Burada bir kobalt mavi erkeğimiz ve yine e, tarçın mavi sarı yüzlü dişimiz var. Buradaki eşlememizin amacı nedir abi?
Buradaki eşlememizin amacı mor sarı yüz yavru almak. Kuşlar zaten e, tüy yapısına göre eşlendi. İnşallah istediğimiz renk çıktığı zaman zaten bu kuşlardan vasıflı yavru gelecek.
Hem renkli hem vasıflı yavrularımız olacak.
Evet.
Allah nasip ederse diyoruz. Bir sonraki eşlememize geçiyoruz. Yine burada da arkadaşlar hemen şöyle gösterelim. İkisi de yuvada. Aslında çıkartmak istemiyorum ama mor spangle bir erkek ve yine mor kobalt bir dişi arkadaşlar. Dişi çoktan yuvaya oturmuş, korktu. Evet. Buradaki eşlememizi de gösterdik. Bir sonraki eşlememiz olan klasik fosfor yeşil erkeğimize yine nerede bizim kızımız? Şurada. Hemen gösterelim.
Arkadaşlar burada da D F Spangle eşlemesi yaptık. Buradan beklentimiz fosfor Spangle yavrular olacak inşallah. Başka ne tür yavrular alırız abi buradan? D F dişiyle birlikte.
Ya buradan aldığın yavruların yüzde yetmiş sekseni Spangle Rex'e gelir. Onun haricinde gri de gelebilir, yeşil de gelebilir.
Evet abi, teşekkür ederim.
Yani sürpriz orası.
Evet. Yine burada mauve dediğimiz bir renk, yani gri ile morun birleşimi arkadaşlar. Bu kuşumuz tüyde değil ama orada bir kafasında kanama oldu. Ee, biz de orayı temizlerken tüyler koptu. Tekrar geliyor. Ee, yanına yine lila bir spangle dişi attık. Tarçın kanat bir erkeğe lila dişi attık. Burada e, yine lila renginde kuşlar gelecektir diye umut ediyorum inşallah.
Tabii rengi biraz koyulaştırmak burada ama.
Evet, buradan yine renk pigmentli renk mutasyonu oldular. Burayı ben izah etmek istiyorum. Burası Texas taşıyıcı bir erkek. Yine burada da Texas bir dişimiz var. Şöyle gösterelim. Hatta şuradan gösterebilirsem. Evet, burada böyle bir eşlememiz var arkadaşlar. Buradan da amacımız Texas ve taşıyıcı yavrular olacak. Burada mor spangle erkeğimizin yanında yine mauve bir opal dişi eşledik. Yine burada da abi rengi gitgide koyulaştırmak istiyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Bunun dışında e, spangle gelirse büyük ihtimalle kirle, kirleteceğiz artık. Yani temiz kanat değil de biraz daha kirli kanat spangle'lar gelecek. Opal bir dişi olduğu için. Ama bizim amacımız öncelikle renk. E, bu sezon evet renk ve yani bu sene öncelikle renk ve vasıf.
Renk ve vasıf.
E, bir önceki senede vasıf önceliğimizdi. Renk sonra gelen bir bizim için etkendi. Yine burada hemen gösterelim şöyle. Bir tane painted erkeğimiz var. Bunun dişisi de yuvaya girmiş. Şöyle çıkartalım. Evet, biraz heyecanlandı. Yine burada güzeller güzeli bir dişimiz var. Murat abinin en sevdiği e, dişi rengidir. Tarçın gri, tarçın mavi. E, burada da yine hedefimiz spangle ve tarçın serisi olacak inşallah. Burası biraz rahatsız oldu. Burada güzel bir eşlememiz daha var. Gri spangle erkeğimize tarçın kanat yeşil eşledik. Buranın amacı nedir abi?
Buranın amacı güzel parlak tüylü yeşil spangle almak.
Elimize sağlık abi. Teşekkür ediyorum.
Yine burada arkadaşlar tarçın kanat mavi sarı yüz erkeğimize daha koyu spangle bir dişi eşledik mavi. Ee, buradan da yine sarı yüzlü spangle yavrular elde edeceğiz.
Sarı sarı yüz. Sarı sarı.
Spangle sarı yüz diyelim. Yine burada tarçın kanat gri bir erkeğimiz var. Onun da dişisi yuvanın önünde. Şöyle gösterelim. Evet, sarı spangle bir dişimiz var abi burada da. Ee, burada da yine amacımız spangle ve tarçın kanatlı yavrular.
Evet.
Burada vasıfa gidiyoruz açıkçası. Dostlar burası kırmızı gözlü ino ve taşıyıcı erkek. İno taşıyıcı erkek. Ee, burası da inşallah kırmızı gözlü lutino yavrular elde etmek için.
Evet, zaten üretimde öncelik vasfı yakalamak. Renk sonraki iş.
Evet.
Vasfı yakaladıktan sonra rengi her türlü elde edersin.
Evet, burada tarçın yeşil erkeğimiz var. Burada da spangle dişimiz var. Burada hedefimiz yine aynı e, kalıpta aynı renkte yavruları yakalamak.
Yeşil spangle yavru yakalamak.
Evet abi, teşekkür ediyorum. Burası gri klasik erkeğimiz de gri tarçın sarı yüz dişimiz. Burada da abi hedefimiz
Hedefimiz e, renkli sarı yüz yavru.
yani sarı yüz yavru ve bu yine gri klasikte gelir büyük ihtimalle.
Yani gri gelme ihtimali çok düşük.
Babadan.
Yani sarı yüz yavru alma ihtimali daha yüksek burada.
İnşallah. İnşallah abi. Ama klasik de gelebilir yani babadan kaynaklı.
Gelebilir.
Evet. Son olarak dostlar yine burada bir tane kırmızı göz erkeğimiz var. Lutino. Yanında da tarçın kanat yeşil dişimiz var. Aslında biz tarçın kanat değil de klasik yeşil eşlesek daha iyi sonuçlar alırız diye düşünüyoruz. Ama klasik dişimiz olmadığı için tarçın atmak zorunda kaldık. Bunlar da güzel tuttular ve son eşlememizi size de göstermiş olduk. Dostlar toplamda üretimhanemde şu anda yirmi yedi şov, dokuzda bakıcı kuşlarımız var. Rainbow Japoneslerimiz var. Şöyle gösterelim. Bunları sizlere göstermedik ama bunlar bizim bakıcı kuşlarımız olacaklar. Allah nasip ederse. Dediğim gibi toplamda otuz altı göz box'ımıza eşlememizi yaptık.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah herkesin gönlüne göre, kalbine göre, zihnine göre versin. Ee, güzel bakan herkese bana verdiğinin iki katını yaşatsın. Rabbimden temennim budur. Ee, biz sezonu bugün itibariyle açmış bulunuyoruz. İnşallah yavru satışlarımızda yavrularımız yeme düştüğünde yapacağız arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl şöyle bir hataya düştüm. Rezervasyon yaptım. Rezervasyon yapınca bu iş biraz daha stresli oluyor. Yani e, anne dövebiliyor. Dövmeyecekse kuşu bile <laughs> rezervasyon yapıldığında o kuş dayak yiyor arkadaşlar. Nasip olmuyor açıkçası. Murat abi öyle söylüyor. Nasip olmuyor. Bu sebeple e, bu sene rezervasyonlu değil de yavruyu elimizde tutacağız. Geleceğiz. Buraya koyacağız arkadaşlar. Buradan da artık satışa sunacağız. Şimdi kalan kuşlarımız var. Bu kalan kuşlarımız bizim iki bin yirmi dört yılında ürettiğimiz, kendimize, kadromuza altyapıdan kattığımız kuşlar. Bunların hemen hemen en büyüğü beş aylık, en küçüğü de üç buçuk aylık civarında arkadaşlar. Allah nasip ederse bunları da yıl sonu, yani şöyle anlatayım, sezon sonundan bahsediyorum. Mart ayı gibi belki burada çok yorulan bir takım olur. Örnek veriyorum. Burası üç batım çalışır. Burası iki batım çalışır. Burası durur. Buradaki üç batımı olan takımı alırız. Buraya tekrar koyarız. Buradan tekrar değiştirme yapıp bir batımda bunları çalıştırabiliriz. Şuraya geleceğim. Bir takım burada boşa çıkardım arkadaşlar. Yani şu anda bir takım oldu burası. Bu takımı dileyen isteyen olursa sahiplendirme yapabilirim. Bilginiz olsun. Ee, takımlar güzeldir. Soyları, hatları çok sağlamdır. Erkek Murat doksan üç oğlu, dişi de Hüseyin Yıldırım soyudur. Bilginiz olsun. İsteyen olursa e, bizimle WhatsApp'tan iletişime geçebilir. Ucuz kuşlar değildir arkadaşlar. E, şov işini bilen irtibata geçerse sevinirim. E, böylelikle videomuzun da sonuna geldik dostlar. Dediğim gibi hayırlı, bereketli, bol yavru bir sezonumuz olur inşallah. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.